TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe, 2024-25 sezonu öncesinde transfer çalışmalarına hız vermiş durumda. Sarı lacivertli kulüp, teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde transfer için yoğun bir mesai harcıyor. Fenerbahçe, 2024-25 sezonunda ilk resmi maçına 3 gün sonra çıkacak. Sarı lacivertliler, UEFA Şampiyonlar Ligi 2. Eleme turu ilk maçında 23 Temmuz'da Lugano'ya konuk olacak. Fenerbahçe'de gelecek oyuncular kadar gidecek futbolcuların da bütçe için önemi oldukça büyük. Bu doğrultuda planlamayı yapan Jose Mourinho'nun, 8 futbolcu ile yolları ayırma kararı aldığı ortaya çıktı. Jose Mourinho'nun kadroda yer vermeme kararı aldığı futbolcular şu şekilde: Umut Nayir, Luan Peres, Miha Zajc, Ryan Kent, Joao Pedro, Emre Mor, Miguel Crespo, Rade Krunic. Öte yandan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, dün gece yaptığı açıklamada transfer çalışmalarına değindi. En-Nesyri'yi istediklerini söyleyen Başkan Koç, Ferdi Kadıoğlu için ise şu yorumu yaptı. Ferdi Kadıoğlu'nu isteyen çok kulüp var. Ancak Ferdi'yi biz daha fazla istiyoruz. Ferdi kalmak zorunda. Fenerbahçeli taraftarların haber beklediği En-Nesyri ile ilgili çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Hürriyet'te yer alan habere göre Faslı golcü, Jose Mourinho için büyük bir fedakarlık yaptı. Söz konusu haberde En-Nesyri'nin Suudi Arabistan kulüplerinden yıllık 13 milyon euro, Roma'dan da 6 milyon euroluk teklifler almasına karşın Fenerbahçe'ye 4 milyon euroya gelmeyi kabul ettiği bildirildi. Faslı futbolcunun daha düşük bir teklife, evet, demesinin ardında yatan ismin ise Jose Mourinho'dan başkası olmadığı belirtildi. Portekizli teknik adamın, En-Nesyri ile bizzat görüştüğü ortaya çıktı. Jose Mourinho, En-Nesyri'yi AS Roma döneminde de istemiş ancak şartlar oluşmadığından bu transfer gerçekleşmemişti. Mourinho'nun oyun anlayışında forvetin fiziksel açıdan çok güçlü olması gerekiyor. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugüne dek çalıştırdığı takımlarda bu tip golcüleri tercih eden Portekizli teknik adam, En-Nesyri'yi de bu nedenle istedi.